Büyük anne, büyük anne, büyük anne, ben aşağıdaki dolabı düşürdüm.
Evladım, ortalığı birbirine katmışsın. Ben sana ne dedim? He?
Ya babaanne vurma vurma ama olmuyor ki böyle ya.
<laughs> He? Ben sana ne dedim? Ortalığı karıştırma demedim mi? He? Eşek seni.
Ya babaanne bak babaanne benim canımı sıkma, gel bir buraya, gel bir buraya.
Neyse. Hı. Tamam. Bana bak Bücür, bu videoya kaç beğeni gelir? Ay.
Babaanne bence 10.000 like gelir. Gel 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 sen bir gel hele.
10.000 like mı? 10.000 like mı?
Şöyle bir al. Allah!
Aa, kafam.
<laughs> Evet arkadaşlar, 10.000 like gelsin.
Kafam.
Hadi bakayım, tehlikeli bebeği ben havaya uçuracağım. Kaçma, gel buraya.
Ay, göreceğiz göreceğiz. Kim kimi uçuruyor göreceğiz şimdi. Bekle bekle.
Beklemiyorum. Seni niye bekleyeyim? Aha, burada kırmızı bir anahtar var. Bu kırmızı anahtar neyin nesi acaba?
Allah Allah.
Şimdi ben şu kırmızı anahtarı bir alayım. Şuradan. Aa, vay şabalak vuramadı.
Şöyle bir al bakayım şunu kafanı. Nasıl ölmedin lan?
Gel bakayım, şu kırmızı anahtarı alabiliyor musun? Gel Bücür.
Dur geliyorum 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 geliyorum.
Gel gel, vurmayacağım sana, gel.
Şöyle bunu al. Ben vuracağım.
Ama bak.
Teşekkür ederim. <laughs> Gel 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 gel.
Evladım. <laughs> Hayır hayır, vuramadım.
Atamadım ya.
<laughs> Evladım gel buraya. Evladım.
Gel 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 büyük anne gel.
Evladım, o anahtarı almaya çalış.
Hangi anahtarı? Dur geleceğim geleceğim, o anahtarı alacağım diye.
Orada kırmızı bir anahtar var. Allah'ım ya Rabbim.
Aha büyük anne.
Ne oldu?
Senin en sevdiğin şeyi buldum.
Ne? Bomba mı buldun?
Yok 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 yok. Neredesin sen? Aşağı inmiş ya hemen.
Ya evladım bak.
Bekle bekle geleceğim, bekle bekle. O anahtarı ben de alamıyorum.
Gelme gelme. Ne işe yarıyor ki acaba o anahtar? Evladım.
Bilmiyorum ki. Şöyle şuradan bir gireyim. Bilmiyorum babaanneciğim, bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum.
Sen neredesin?
Ben neredeyim, ben neredeyim, ben neredeyim? Senin odandayım.
Oğlum bu dolapları falan kim devirdi? Sen mi devirdin ya?
Ben de bildim babaanne.
Oğlum bu şişeyi senin kafanda patlatırım.
Babam sana kızacak akşam. Şöyle bir bıçağı at.
<laughs>
Canına bak, 16 can gitti. Bıçak attım alt tarafı.
Allah'ım yarabbim. Bıçağı yanama sapladı oğlum, ben sana göstereceğim.
Hop. Şöyle bir tane daha ye.
Oh vuramadı.
<laughs> Nasıl vuramıyorum ya?
Oh canım.
Vuruyorum. Bak vurdum.
Anam. Aa, şu enerjiyi içemiyor muyum? Tamam.
Ne bağırdın lan deli.
Tamam. Şimdi sana güzel.
Delirdi ya.
Sana Allah cezanı versin senin.
Şöyle bir tane daha. <laughs>
Sana güzel bir mercimek çorbası yapacağım. Sen dur.
Ay işkence.
Anam.
Ne oluyor lan?
Oğlum.
Babaanne?
Ne oldu?
Babaanne.
Efendim canım ben
Babaanne Allah kurtarsın. Çarpıldın galiba.
Evet çarpıldım abi, seni de çarptım, gördün mü?
Babaanne ne oluyor sana?
Oğlum oyunda gece mi oluyor?
Babaanne? Babaanne o tip ne lan?
Geliyorum. Geliyorum.
Babaanne. Babaanne.
<laughs> Babaanne oğlum, babaanne seni yiyecek.
Ne oluyor lan?
Yamuldum ben, ne yaptım, bu bıçağı nasıl sapladın bana ya?
Bir dakika sen.
Aa bir dakika, bana bir şeyler oluyor.
Senin içine cin kaçtı lan.
Oğlum bana bir şeyler oluyor. Geliyorum.
Babaanne gelme babaanne. Altıma yapacağım babaanne ya. Gelme, korkuyorum zaten.
<laughs> Seni bitirdim oğlum. Gece olunca ben içime şeytanlar giriyor. Geliyorum.
Tövbe estağfurullah tövbe.
<laughs> Evet, neredesin sen?
O zaman babaanne ben dedemden gördüydüm.
Seni...
Bak cini böyle kurtarıyorlar. Allah kahretsin.
Aa ben çok pis sinirlendim şu anda.
Yapamadım.
Dur ben güç topluyorum, dur.
Ben bir gücümü toplayayım, tamam mı? Geleceğim. Aha.
Ben nasıl güç topluyorum, bir dakika.
Şimdi şu yerde çamaşırları toplamam lazım. Allah senin.
Babaanne ben senden çok korkuyorum ama.
Korkacaksın tabi. Birazdan geleceğim sana. Dur şunları bir yapayım. Görevi yapayım. Ondan sonra sana geleceğim.
Neredesin sen?
Ben neredeyim biliyor musun? Ben şu anda çok tehlikeli.
Oy.
Evet, çok tehlikeli görevler yapıyorum. Evet, oyunu ben kazanacağım.
Allah Allah.
Bu sefer sana senin kazanmana izin vermeyeceğim.
Şöyle bir kafana ye şunu.
Anam! Oğlum çok pis vurdun.
Aa ben sana headshot atınca 20 canın gidiyor.
Evet, ben sana headshot'ı göstereceğim şimdi. Sen dur.
Babaanne nereye gittin?
Ben nereye gittim biliyor musun? Ben ışınlanıyorum.
Tövbe bismillah, korktum lan.
Ben ışınlanıyorum. Gel buraya evladım. Gel gel.
Aa kolum. Kolum. Lan ne yaptın? Kolumu kırdın lan. Lan kolumu yedin.
<laughs> Evet, ne sandın?
Vicdansız.
Sen ne sandın?
Lan kolum yok. Lan kolum yok.
<laughs> Al kolunu vereyim.
Sal bir beni, kolum yok.
Gel gel küçük böcek seni gel.
Ana lan kolumu aldı.
<laughs> Kendi koluyla vurdum.
Pis.
Oğlum şeytani büyük anne oldum ben.
Bu ne?
Geceleri şeytani oluyorum, bilmiyor musun?
Allah Allah.
Evet, çok acıktım. Seni yiyeceğim. Dur bakayım seni şu.
Ya kolum gitti ya.
Senin kolun ben de gel, almak istersen kolunu vereyim sana, gel.
Yok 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 yok. Teşekkür ederim babaanne.
Ne sandın? Oğlum artık eski Granny yok. Eski Granny yok.
Ana.
Şu anda Granny seni yemeye geliyor.
Babaanne bana elleme. Babaanne bana elleme. Aha.
<laughs>
Abi ne yaptın? Nereye mi aldın? Nereye mi aldığını da göremiyorum ki.
Geliyorum. Gel buraya gel. Gel gel, kaçma gel.
Uf.
<laughs> Arkandayım.
Aa düştü.
Anam anam, bir dakika bir dakika, gücümü bir toplayayım.
Şalak.
Evet.
Şöyle bir yer.
Obo! Bilet out ne demek? Bilet out. Hı?
Bilet at. Abi bilsem.
Bilet out. 200 saniye diyor. Ha, senin de 200 saniyen var zaten.
Abi. Aa benim canım var.
Evet evet, senin canın gidiyor oğlum. Seni bitirdim ben. Sen bittin, geliyorum.
Abi. Ya gelme gelme gelme. Yemin ederim korkuyorum bak.
Geliyorum. <laughs> Demek. Aha bak, bir de bana bir şeyler fırlatıyorsun demek. Seni küçük şeytan seni. Al bakayım.
Şunu bir al. Ay Allah kahretsin.
Artık birbirimizi öldürebiliriz. Gel buraya, gel gel gel. Lan oğlum iyi kaçtın ya. Yemin ederim iyi kaçtın. Yemin ederim iyi kaçtın.
Bir çarpılmasan bir tipe bak ya.
<laughs> Oğlum gece boyunca benimsin. Gece boyunca benimsin. Seni yiyeceğim.
Allah Allah.
Şimdi nereye? Anam!
Aha şunu da al.
Lan bak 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 bak.
Korkudan var lan, ne yaptığımı bilmiyorum.
Şimdi seni öyle bir korkutacağım ki aklını alacağım. Neredesin küçük böcek?
Lan çarpıldın oğlum iyice.
Geliyorum. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya, gel gel.
He? Tamam geliyorum geliyorum babaanne.
Gel gel gel. Aha. Aha dışarı.
Dışarı. <laughs>
<laughs> Gel lan buraya.
Altıma yaptım korkudan bu arada.
<laughs> Geliyorum. Bak. Bak. Terbiyesiz. Aa, içime şeytanlar girdi.
Sen neredesin lan?
Ben seni bulmaya geliyorum. Seni yiyeceğim. Nasıl?
Ama bak aniden önüme çıkıyorum, bak burada korkudan altıma yapıyorum.
Oğlum 130 saniyen kaldı.
Bezimi de değiştirmiyorsun zaten.
130 saniye içinde beni öldürdün öldürdün. Öldüremedin. Ayvayı yedi. Haydi bakayım.
Ya ben zaten her türlü ayvayı yemişim. Bu oda nere lan?
Kolunu nasıl aldım ama?
Ha?
Kolumu düşürdü bana.
Aa, yerim seni bebek. <laughs> Aha, sen geçersin.
Ben bir geçeyim şuradan.
Ben şuradaki enerjiyi de alayım ki. Sen hayatta beni bulamazsın bu saatten sonra.
Aha, al lan kolumu. Beter ol.
Aha. Oh, can da aldım.
Oho, patır küçük can basıyorsun kardeş.
Kardeş neredesin? Ulan nereye kaçtın?
Tokadımı yedin mi?
Nereye kaçtın? Gündüz olmadan seni işini bitirmem lazım.
Tokadımı yedin mi?
Seni göremiyorum ki ben. Neredesin?
Beni göremezsin çünkü saklanıyorum, korkuyorum senden.
Böcek neredesin? Kırmızı anahtarı sen mi aldın?
Böcek mi?
Evet.
Anahtar mı?
Burada kırmızı anahtar vardı.
Yaktım oğlum seni çıranı lan.
Demek benim çıramı yakmak istiyorsun ha? Seni küçük böcek, yer faresi.
Adamsın lan sen.
Hayır. Vuramaz ki.
Aha, alamıyorum ha. Aldım.
Aldın mı?
<laughs>
<laughs> Aldın mı? <laughs> Gel buraya.
Hayır, nereye mi kopardın? Gene nereye?
Aa, öldürdüm.
Aa, öldürdün lan beni.
<laughs> Çatıştırıyordum.
Aa.
Ve kazanan Granny.
Oh.
Winner winner chicken dinner.
Ya oha.
Ne oldu?
Kafam koptu.
<laughs> Allah'ım çok korkunç.
Iy, pisliksin sen ya.
Senin kafanı yedim. Neyse böyle şeyler söylemeyelim oyunda ya.
Ya bırak.
Kankacım.
Ya git ya.
Evet şimdi arkadaşlar eğer oyunu beğendiyseniz yorumlara ne yapıyorlar kanka? Evet.
Oyunu beğendik yazmayı unutmayın.
Evet bir de arkadaşlar videoya like atıp ve bildirim çanını açmayı unutmuyorsunuz. Oğlum bana ne oluyor şuna bak.
Evet, sen çarpıldın iyice, senin tip mip kaydı iyice, ne oluyor anlamadım.
Benim tip kaydı evet. Şimdi bir sonraki bölümde ben çocuk olacağım arkadaşlar. Granny Tolga Ahmet abiniz olacak. Haydi bakalım.
Evet, ben olacağım.
Söylemek istediğim bir şey var mı kankacığım son olarak?
Son olarak like atsınlar, bildirim çanını açsınlar yeter.
Evet ben de böyle çarpıldım. Ekmeğe basınca çarpıldım. Hadi bakalım. Hoşça kalın.
<laughs>
Kendinize cici bakın. Bay bay.